Teknolojik yıldırma ya da siber mobbing. İş yaşamı ile ilgili ve teknolojik araçlarla planlı olarak kişi ya da kişilere veya işletmelere yönelik gerçekleştirilen hakaret, incitici, karalayıcı, ayrımcı gibi olumsuz söz ve görsellerle paylaşımda bulunarak mağdur ya da mağdurları yıldırma, etkisizleştirme, itibarsızlaştırma veya işten uzaklaştırmayı amaçlayan marka veya kişilik değerlerine, mesleki durumlarına, sosyal ilişkilerine veya sağlıklarına zarar veren kötü niyetli ve olumsuz paylaşımlardır.
Teknolojik yıldırma ya da genel adıyla siber mobbing tanımında belirli bir süre ve sistematik sözcüklerini bilerek kullanmadık. Zira teknoloji ile yapılan saldırılarda dünyanın her tarafında insanlar görebilmekte, yıkıcılığı çok fazla olabilmektedir. Ancak birebir görüşme, birebir e-mail, birebir çevrim içi görüşmelerde belirli bir süre ve sistematiklik aranabilir.
Paylaşım silinse dahi imajı alınabildiğinden kalıcı lehte veya aleyhte gelecekte de kullanma imkanı ve ihtimalini doğurabilmektedir. Anlık mesajlaşma, elektronik posta, S M S birebir yani iki kişi arasındaysa siber mobbing ya da teknolojik yıldırma için belirli bir süre ve sistematik olması aranmalıdır. Çünkü bu paylaşımların yıkıcılığı çoklu paylaşımlar kadar olmayabilmektedir. Ancak söz ve görsellerle çoklu ortamlarda yapılan paylaşım, kurumsal toplu elektronik posta gönderimleri, anlık mesajlaşma uygulamaları, web sayfası veya sosyal medya hesapları gibi ortamlarda herkesin görebileceği anlamında alenen veya çok sayıda kişinin erişimine açık bir yöntemle yapılması halinde belirli bir süre ve sistematik yapılmış olması aranmamalıdır. Çünkü bu durumda yıkıcılık etkisi çok daha yüksek olabilmektedir. Ancak sehven yapılan dil sürçmeleri gibi hatalar bu kapsamda değerlendirilemez. İşveren, yönetici veya çalışanın dil sürçmesi nedeniyle aşağılanamayacağı ya da hakaret edilemeyeceği de bilinmelidir.
Yalnız değilsiniz
Toplumsal bilinçlenme için.
Toplumsal uzlaşı için.
ve çalışma hayatına katkı için çalışıyoruz.